Herkese merhaba arkadaşlar. Yanımda Tolga var.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle kafa topu iki oynayacağız. Bakalım kimlerle mücadele edeceğiz.
Biz Tolga ile beraber V S atacağız.
İlk, evet. Ama şu anda değil. Ama şimdi size bir oyun oynatacağım. Evet arkadaşlar, bir maç oynayacağız.
Maç.
Maç oynayalım, birazcık güçlenelim. Değil mi Erdem?
Evet.
Evet, iyi bir rakip Suudi Arabistan'dan ama yenecek. Türkiye'mizi ileriye çıkartalım.
Maç başladı sayın seyirciler.
Gol attık.
O Erdem atıyor ve gol.
Gol, gol, gol.
Erdem geliyor. Ve kendi kalesine atacak az kalsın. Geliyor. Şut geliyor. Gelemedi bir türlü.
Olmadı. Şimdi bir daha denem olmadı. Haydi bismillah atalım haydi.
Geliyor. Hadi sayın seyirciler, geliyor.
Olmadı.
Ya kendi kalesine atacaktı az kalsın sayın seyirciler.
Olmadı. Gol. Ay!
Nasıl gol değil?
Gol!
Gol.
Gol attık arkadaşlar, iki sıfır.
Ne oluyor lan?
Ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet, gol geliyor.
Gol mü değil?
Seyirciler gönderiyor topu.
Hayır.
Bir gol daha direğe çarptı.
Atmadık, olmadı. Gol mü değil? Gol mü değil? Gol mü değil? Hayır, olmadı. Gol!
Gol.
üç sıfır. dört. Olmadı. Adam şimdi yeniden oyuna girdi.
Adam geliyor.
Attık şutunu.
Tolga geliyor.
Olmadı.
Şut atamadı.
Ah be, gol yedik.
Hayır, gol yiyeceğim. Yemedi.
Yok yok yok.
Direğe çarptı.
Haydi. Bir fırsat.
Direkten geliyor.
Bir fırsat.
Bir şut geliyor ve gol.
Gol! dört sıfır yeniyoruz rakibi.
Evet sayın seyirciler. Bravolar.
Gol! beş sıfır sayın seyirciler.
Sayın seyirciler, şu anda çok iyi gidiyor maç. sıfır beş sıfır beş yüz otuz bir
sıfır beş nokta koma. Gol! altı sıfır.
altı sıfır sayın seyirciler, çok iyi gidiyor maç. Bir şut attı ve o sıra hadi gol.
Hayır, olmadı. Hayır. Hayır, gol mü değil? Gol yedik.
bir altı
Gol yedik. Gol yedik yine.
iki altı
altı iki. Olmadı, maç bitti sayın seyirciler.
ve kazanan Tolga.
Evet arkadaşlar. Tık yapmışım ve rakibi gönderdim.
Maçtan çıkıp V S atıyoruz.
Şimdi başka oyuncular alacağız. Karakterlere girelim. En iyi Muhammed Salah yapalım. Yükselt diyelim.
Geliyor.
Yükselt diyor.
İkinci seviyeye çıkardık.
Hediye verdi. Sen de. Geliyor, güçleniyor.
Muhammed Salah daha da güçleniyor. Güçlenmeyeceğim diyor ama birazcık daha mı güçlense acaba?
Dana. Seviye.
Dokuzuncu seviye oldu. Forvet Muhammed Salah. Formasını seçtik. Hazırla giydirdik. Mükemmel yakıştı. Evet arkadaşlar, güçlerimizi belirliyor.
Gözlük.
Gözlük takalım.
Gözlük şahane seyirciler. Oh yeah. <laughs> Uf, iyi lan.
Şimdi bunu giyelim. Mükemmel oldu.
Komboydu. Kom kombo oldu.
Combo oldu gerçekten. Mükemmel kramponu da giydik. Ve böyle rakiplerimizi korkutmak için sahada bir tane daha beş atacağız. Şimdi bir tane beş atmak. Evet arkadaşlar, Erdem nereye gittiği belli değil.
Beşinci.
Zıplıyor ve camdan atlıyor. <laughs>
Heyecandan atladım ve öldüm.
Maç başlıyor. Melek'le maçımız var. Sayın seyirciler, direkt gol!
Seyirciler.
seksen beşinci dakika.
Tolga'dan gol geldi seyirciler. Oh yeah.
Gol! iki sıfır.
Ronaldo.
yetmiş dokuz derken bir daha olmadı.
Geliyor, geliyor. Gol.
Kendi kalesine golünü atıyor.
Kendi golüsünü attı. Geliyor.
Gol yedik.
bire üç.
Yedik, yedik, yedik. Yedik ama olmadı.
Yine gol geliyor mu seyirciler? Geliyor.
Gol dört bir. altmış beş.
Geliyor.
Gol yedik.
iki dört. Aranız, arada iki var. Fark.
Gol!
üç fark. beşe iki seyirciler geliyor. Tolga bir atıyor. <laughs> Bir atıyor.
Gol mü direkt?
Direkt internet atıyor seyirciler.
Direkt gol yedik. beşe üç.
Geliyor.
Gol yedik. beş dört. Elenmeyelim.
Arada bir fark var. Geliyor.
Ah be, olmadı.
Tolga gol.
Gol! yedi dört.
Tolga atıyor seyirciler.
Diğer maçtan daha kötü oldu ama yedi dört.
Geliyor Tolga bir attı ve gol.
Olmadı. Gol yedi.
Gönderiyor seyirciler, direğe çarptı.
Direkt.
Gönderiyor seyirciler. Bir gol gelebiliyor. Gelemiyor.
Hayır, gol yedik.
Kalesine attı.
yedi beş.
Tolga kendi kalesine attı. Ve bir daha gol geliyordu.
Hayır.
Gol yiyordu az kalsın Tolga. Tolga bir daha Tolga.
Açmıştı direkt.
Ve
Hayır direkt. Kendi kalem olmasın. Maç bitti.
olmuştu.
Şimdi Erdem benle beşe atacak.
Maçtan çıkayım.
Bekle, bana daha istek gönderme Erdem. Çünkü benim daha keşfettim Erdem.
Oh yeah.
Altın arıyor. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Evet seyirciler.
Para para.
Tolga'nınki geliyor. İstek gönderdim.
Oyna dedim ben de.
Evet, V S atacağız şimdi.
Şimdi Erdem'le beş beş atıyoruz. Benimki Şaşa Boye.
Tolga versus gözlüklü adam. Gözlüklü adam versus Tolga. Başla.
Gol altı yedi.
Hadi be.
Gol!
Hayır, kendi kaleme attı. Hayır.
Panenka gol!
Hayır.
Şansını üst taraftan deniyor.
Vuramaz ki.
Hayır!
Hayır.
Erdem benimki donmuştu, sayılmaz bu, sayılmaz. İkisi de sayılmaz, ikisi de.
Aa, yine gol.
Kendi kalene at, kendi kalene. Kendi kalene, kendi kalene at.
Oğlum videodayız.
Tamam, buralar ışılar tamam mı?
Anlaşılan oyuncular süper
Bekle. Kendi kendini şey yap. Kendi golünü yap. Bak. Benimki olmuyor, benimki olmuyor. Ha.
Benim içimden de geç. Evet seyirciler, bir şut atı. Hayır hayır.
Gol!
Tolga çok önde, ben üçüm ve geliyor.
Direkten sekiyor.
Bir şut atı. Aldım gol.
Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir.
Bekle, benimki doluyor, doluyor.
Lan.
Gol lan deve.
Eee.
Gol!
Allah kendi kaleme attı. Gol.
Bekle.
Hayır.
Gol! sekiz beş.
Hayır.
Hayır be.
Hayır ya.
Son on
Ya gol. Hayır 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 kaybettim.
Kendi bekle, bekle. Bekle.
Taraftarlarını kızdırdı. Son saniyeler.
Bekle kendi kalene at. Hayır Erdem. Bu maç olmaz.
Bir anda maçı çevirmeye yakın.
Kendi kalene atacaksın. Bana ne? Bana ne?
Uyarılar devam ederse hakem sarı kart
Lan burayı da.
Ama gol yedim, gol. Kazandım maçı. Erdem yenildi.
Maç istiyor musun?
Ben seni çağırayım. Ben seni çağıracağım. Ben şimdi seni çağırayım Erdem.
Tamam. Geliyorum.
Şimdi de ben kendi evimde olayım Erdem.
Şangala manga. İstek gel. Geldi.
<laughs>
<laughs> Sihir yaptım direkt geldi.
Evet.
Gözlüklü adam versus kaplumbağa.
Burunlu adam.
<laughs>
Her iki oyuncuya başarılar.
Bu şarkı ya.
Baş. Başla.
Karşılaşma başladı.
Hayır. Benim kaleli.
Hop, küçük kale, küçük kale.
Küçük kale. Bu ne?
Aa, ben ayarladım ya. Doğru ya.
Geri dövüyor.
Nasıl?
Ben ayarladım, ben ayarladım, ben ayarladım.
Ha. Nasıl ayarlıyorsun onu?
Bekle, sana ne, sana ne.
Bir şut.
Ya.
Kendi sahasında
Oo, kaç.
Hoppa.
oynuyor.
Ya kaleye Ya hayır hayır.
Hakem sarı kart gösterdi. Ayağının içiyle vurdu.
Ben attım, benim yok.
Son bir gole gitti.
Go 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 go.
Rüzgarlar gol peşinde.
Şut. Hadi be.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Ya.
Bekle, bu sayılmaz, sayılmaz. Kendi kalene at, kendi kalene at.
Sürekli doksanı görüyor.
Oh yeah. <laughs> Geliyor.
Rüstem gol peşinde.
Hayır ya.
Kaleye golünü attı. Ceza sahasına doğru. Ve son kırk beş saniye içerisinde.
Hayır. Bağlayın.
Gol! dört iki.
Hayır.
Rakibinin ardından gol peşinde.
Hayır. Şut. Hadi.
Fark çok az. Hala yetişti.
Gol.
O kaleye nasıl sığdı? Gol, mükemmel bir gol. Topu kendi direğine çarptırıyor.
Çek çek çek.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler son saniyelerde değiştirecek mi?
Ah. Ya.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Açın kapıyı. Ya.
Gol
Ben de sana yapacağım. Al şunu.
oyuncu
<laughs> Kendi kalesine attı.
kendi kalesine attı. Şansını Rüstem
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Hayır.
Bekle, bekle.
Yedi değil.
son saniye golü gelirse tribünlerde
Gol, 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 gol.
işte son anda
Hayır.
Hayır.
ve maç bitti.
Tebrikler Erdem.
Zor mücadele bir.
Aynen.
Bir tane ama neyleri?
Bekle, bekle. Sahaları değiştireceğim.
Nasıl yapıyorsun onu göstersene.
Evet, evet, göstermem ki, göstermem ki, göstermem ki.
Ha.
Göstermeyeceğim ki, göstermeyeceğim. Bekle.
Ama şey hep tabletle oynamazsınız değil mi?
Tamam. Aynen biraz şuna.
Birazcık oyuncaklarla oynarsınız değil mi?
Oh yeah.
Ay.
Geliyor sayın seyirciler, maç başlamak üzere.
Ercan Ermiş mi?
Mauro başladı.
Bu maçtan sonra yayını bitirmek zorundayız. Değil mi Erdem?
Ne?
Bu maçtan sonra yayını bitirmek zorundayız.
Evet, bitireceğiz zaten. Ben de ayarlayacağım o sıra tabletimde. Bir tane uygulamayla. Sana gösteririm. Okul arkadaşlarıma. Onlar bize gelirseler tabii.
Hayır, benim içinden geçti.
İçinden geçti, evet, içinden. Aa, benim içimden geçti ama şimdi. Ama içinden geçti adam.
Direğin dibine doğru gönderdi.
Ana kendi kaleme attı.
Ben bir şey yapmadım ki.
Sayılmaz ki. Hadi ya. Mauro Icardi çizgi doğru seyirciler. Erdem atıyor mu atamıyor. Erdem kendi kaleme.
Gol.
Nefis. Oyuncuların süper güçleri hala
Ne? Hayır. Hayır hayır.
Hayır.
Harika kurtardı.
Gol.
Hayır, bu sayılmaz, bu sayılmaz.
Şöyle tamamlam.
Dondu benimki.
Olmadı ki.
Aynen dondu benimki.
Olmadı ki o. Aa, bu sayılır ama. <laughs> Bu sayılır.
Benimki dondu, vallahi de donuyor benimki. Kendi kalene at.
Benimkisi de ama benim içimden geçti. Benimkisi de donuyor. O gözlük benimle aynı anda şey zıplıyor.
Gol! yirmi altıda.
Direkten gidiyor. Erdem geliyor. Geliyor be. <laughs>
Para harcadım, para harcadım, para harcadım.
Açın.
Altıda en
Aa, çekil. Açın. Aa, ben de yap. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Bu direğe yürek dayanmış.
Hayır.
Çekil bakayım. Hop gol.
Bir şey olmaz.
Aa.
Ben yendim maçı.
Nasıl? Bakayım.
<laughs> on bire yendim. on bire yendim. Evet, yayın bitti. Burada sona erdi.
Telefonu almayı unutmayın.
Evet, ikimiz de başka oyunlara görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.